Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi birkaç yoruma denk geliyorum. Bunu şey yapalım. Arkadaşlarımıza söyleyelim. Zeyna işte orada sevildi. Orada şey kaldı. Zeyna sana baktı. Zeyna'yı sevmedin. Şunu şöyle açıklık getireyim. Ben Zeyna'yı akşamları o kadar çok seviyorum ki hatta böyle yanına uzanıyorum, yatıyorum. Böyle Zeyno'yu göğsüme alıyorum, seviyorum. Zeynoş'umu sevmez olur muyuz? O bizim ilk göz ağrımız. Zeynoş'umuzun yeri bizde çok farklı. O yola çıktığımız canlardan birisi. Hani diyor ya, yolda bulduklarını yola çıktıklarına değiştirme diye. Biz de o sözü çok iyi biliriz. Zeynoş'umu yola çıktığımız canlardan birisi. Zeynoş'umuzu çok seviyoruz. Zeynep da beni çok sever. Zeynep gariban sokak hayvanıydı. İtilen kakılan bir hayvandı, öyle söyleyeyim. Çöplerden yemek arıyordu. Zeynoş'umuz iyi ki bana denk geldi. İyi ki. Yani o bakış açısıyla söylüyorum. Yani onu iyi ki aldık. Zeynoş'um yıllardır burada ve Zeynoş'um davara da gidiyor. Babam da çok seviyor, annem de çok seviyor. O bizim ilk göz ağrımız arkadaşlar. Bismillah. Ay maşallah, vay maşallah. Ay maşallah. Bismillah, bismillah. Evet, şu flaşı bir açalım. Flaş açılmıyor. Işık yeterli diyor. Aha. <laughs> Arkadaşlar maşallah, bereketli olsun inşallah. Bir tane bu mor koyunumuz da ikiz doğurdu. Oo. Hoş geldin dünyaya. Şimdi onu emzireceğiz. Şimdi dedim ya, ilk 2-3 gün emzirmemiz lazım. Canlandırmamız lazım. Kuzular iyi gelişiyor. Mesela bu hayvan bir hafta sonra çok daha farklı olacak. Büyüyecek inşallah. Ne oldu lan, sen erkek misin yoksa? Tosun. Ne yapıyorsun? Aç mı kaldın? Tamam dur, seni emzirelim, gel. Gel emzirelim. Heh. Boncuk.
Ya bizim kapıdaki azap mazap da diğerleri de bekliyor. Davarın koyunun doğurdu ya eşini. Kokusunu alıyorlar. Şimdi bu dönem başladı. Eşi hasta oluyorlar ya, böyle bir şey yok böyle. Eşi gördükleri zaman bayılıyorlar. Çok lezzetli demek ki geliyor onlara. Bir de eş faydalıdır. Eniye de veriyoruz. Mesela azapa veriyoruz. Ha, bir tanesini yetecek mi?
Yeter. Bir tane de öbürüne verek.
Acıkmış ha. İşte arkadaşlar böyle ilk bir hafta gerekirse böyle biberonla veriyoruz, bir canlansınlar, kendilerine gelsinler. Ondan sonra zaten analarının yakalarını bırakmıyorlar. İlk doğumlarda körpe adı üstünde körpe kuzular ölebiliyor, aç kalıyor. O yüzden hepsinde olmuyor. Böyle olanları canlandırmak için biberonla veriyoruz. Diğerine mi vereceğiz? Bu koyunumuz hatırlıyorum sağarken de durmuyordu. Tutmak zorunda kalıyorduk. Muhtemelen o. Şimdi çok zorluyor bizi tutarken. Çünkü biberona alıyoruz sütünü. Böyle koyunlarda uğraştırıyor. Evet, böyle yapacağız anne.
2-3 gün emsek.
Yeter lan yeter. Bakayım sen erkek misin? Erkeğe mi benziyor bu? Ha bak acıkmış. Hah. Ayaklara bak. <laughs> Bıncırık. Bızdık.
Kaçacak.
Yok çıkmaz. Kuzuları burada ya. Ha, o...
Bir tane daha versek.
Yo yo. Fazla süt dokunabilir. Hani orada nereden baksan onun karnını doyuracak kadar var. Heh. Tamam mı?
Tamam.
Hoş.
Memeyi gidiyorlar.
Hı, tamam iyi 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 canlansınlar biraz. Bu da dün doğan kuzumuz. Onu da verelim. Hani o top gibi ha.
Bakalım.
Arkadaşlar işte böyle doğumlar başlıyor.
Tamam.
Doğumlar böyle başlıyor. Koyun işimiz böyle. Bereketli bir iş, güzel bir iş. Yapanlara Allah kolaylıklar versin. Bizim işimizde gördüğünüz gibi koyunlarımız. Hadi em bakalım, em bakalım.
Bizimkiler yine bir şey kovalıyor. Artık ne gördüler bilmiyorum. Evet, çiftlikten merhaba. Şimdi arkadaşlar anket yaptık. Paşa Şirin eşleme, eşleyeyim mi eşlemeyeyim mi? Çoğunluk eşle dedi. Sonra Doçka için dedik bunu. Doçka'yla mı eşleyelim yoksa Paşa'yla mı? Çoğunluk gene Paşa dedi. Doçka'yı sadece avukat arkadaşım Turgut Özal Urfa'da selam olsun. Dedi ki bak Doçka'yla eşlersen çok dehşet yavrular gelebilir. Paşa Doçka ve Şirin'den adam işi biliyor şimdi, orada gure yetiştirmiş yıllarca. Doğru söylüyor. Doçka Şirin'den çok efsane yavrular gelebilir. Yalnız konuşmamızda şu oldu. Biz dedik ki Paşa Şirin olayında temel olay şu. Baba Paça'yı yakalamak. Baba Paça'yı birebir yakalamak. Çünkü bir taraf Baba Paça'nın anneler ayrı oğlu, bir taraf Baba Paça'nın anneler ayrı kızı. Burada amaç Baba Paça'yı yakalamak ve sabah da telefoncu Murat abimiz var Bursa'da. Ona da selam olsun. Ben dedi alacağım bu yavrulardan. Sonra isteyen birisi daha var. İsteyen birisi daha var. Bu yavrular şöyle söyleyeyim. Ya Baba Paça'yı zaten burada arkadaşlar. Yani Paşa. Ama tekrar niye olmasın tam Baba Paça'ya benzeyen yavrular. Birazdan Paşa'yı içeri alalım. İnşallah gözümüzle görürüz eşleştiğini. Yoksa içeride kafeste bırakacağım. Gözümüzle görmesek bile yarın öbür gün Şirin'in hamile olduğunu görürsek gördünüz. Şirin ne zamandan beri içeride. Bir tek Paşa'yı bırakacağız. Çiftlikte bu işler daha güzel oluyor. Mesela bu sene Yıldız bizi mahvetti. Durmadı. Kapıları kırdı, dışarı çıktı. Bir gece havlar huvlar ulan bir çıkıyoruz dışarıya. Yıldız dışarıda. Yıldız'ı oraya kapatıyoruz, oradan çıkıyor. Çiftlikte daha rahat oluyor. Kafese atıyorum. Eşleşiyorlar. Yavrularımızı anlıyoruz. Evet. Paşa'yı alalım. Naz yapıyor ama birazdan büyük ihtimal eşleşecek. Tamam gel. Azat gel. Azat çok hevesli. Tamam tamam tamam. Tamam yapmayın. Şunu yapmayın ya. Şunu yapmayın ya. Azat'ı içeri mi alsam ne yapsam ya? Şirin izin vermiyor. Biraz daha bekleyelim. Tilki etleri götürmüş mü? Yüksek ihtimal. Şirin'in sesleri geliyor.
Paşa eşleşmek istiyor ama Şirin izin vermiyor. Hadi bakalım bu kızanı geçmemiş olması lazım. Evet, burada et met kalmamış, götürmüş. Afiyet olsun. Azap'ım. Tasmasını değiştirdim. Yeni bir efsane. Babasının oğlu Azap geliyor. Evet, aynı dövüş stili Azap gibi. Tek tutuyor. Kendini tutturmuyor ve tek tuttuğu yeri de arkadaşlar bırakmıyor, yıldırıyor. Çok iyi bir stil bu. Videolarda söylüyorum ya. Bu aslında dediğim gibi kurtçu da stildir. Kurtçu köpekler genelde gırtlağa çöker ama mesela Azap'ın olayı da o işte. Tek tutar. Tuttuğu yeri kolay kolay bırakmaz. Bunun bir diğer adı da ağız değiştirmeyen köpektir. Kolay kolay ağız değiştirmez. O tuttuğu yeri artık bırakmaya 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 karşıdaki köpeği yıldırır. Ezdikçe ezer, ezdikçe ezer ve en son o köpeği bağırtır. Kurtçu köpekler genelde gırtlağa çöker. Direkt öldürmek için. Kurdun bir diğer özelliği de çok diyoruz ya, uyanık hayvandır. Mesela bakın kurda genelde kurşun atarlar. Yani öyle tüfekle. Ona rağmen köpekler biner, gene 10-15-20 dakikada boğamazlar. Kurt çok şeydir. Mesela bizim Wolf'u hatırlıyorsunuz. Bu arada Wolf soruluyor arkadaşlar. Wolf'tan hiç haber alamadık. Yani şimdi kurt yabani bir hayvan. Görenler olmuş mudur? Sordum. Gören de olmadı dedi. Şimdi bu saatten sonra görünse de ama kurttur yani, şimdi birbirine benziyor. Wolf olduğunu da kestiremeyiz. Mesela Wolf'u Piton tutmuştu arkadaşlar. Kaburgalarından tutmuştu. Piton çenesi de çok kuvvetli bir hayvandı. Wolf mesela başka bir yavru köpek olsaydı dakikada ölürdü orada. Dakikada, saniyesinde orada ölürdü. Wolf yaşadı. Yani kurt böyle bir canlı. Kurt bize çok uyanıktır. Mesela bazen ölü taklidi de yapar. Boğulmuş mu diye. Boğuldu diye ölü taklidi yapar. Ama gerçekten kurtçu köpek onu kesinlikle bırakmaz. Kurtçu köpek adı üstünde arkadaşlar. Yani lafta değil, kurtçu. Kurdu iyi bilir. Mesela boğar, kurdun ölü taklidi yapma durumuna karşın kalkar, gene kaburgalarına girer. Sonra başında bekler. Mesela böyle rüzgar bile esse, o kurdun böyle tüyü oynasa gene çöker.
Yani kurtçu köpek şimdi hepsi olmuş kurtçu köpek. Kurtçu köpek dediğin kurdu bilir, en az bir iki sefer kurtta boğmuştur. Tecrübesi de vardır. Damarında da vardır bu hayvanın. Yani dişisi erkeği kurtçu olur kangalın. Takım çalışması yapar. Yani bu şimdi diyorum ya, kurt o şekilde yaşamış. O şekilde gelişmiş. Yani evrimleşmiş dediğim zaman birkaç arkadaş yazdı yani evrim şöyle böyle. Şimdi evrim aslına bakarsanız Kur'an'da da geçen bir şey. Mesela der yani, atıyorum papatya işte şu bitkinin akrabasıdır. Şöyle yani bu aslında orada da anlatılan bir şey. Evrim kötü bir şey değil. Evrim bir gerçek. O şekilde evrimleşmiş. Ama kangal da o şekilde evrimleşiyor. Yani kurtla mücadele ederek gelişiyor. Yani onun da DNA'sına işleniyor. Evet, bekliyoruz. Paşa Şirin. Bu ne ya? Ya tutuşuyordunuz. Şimdi melül melül bana bakıyorsunuz. Paşa beni çıkar diyor, bizi yiyecek diyor burada. Şirinim. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bırakacağız. Bahsettiğim gibi. Bakın var ya. Çok fena olacak arkadaşlar. Daha şöyle söyleyeyim. Şunu anlatayım da ondan sonra. Şimdi biz bunu bırakacağız. Gözümüzle göreceğiz inşallah. Gözümüzle görmesek bile bu şekilde kafeste kalacaklar. Bir hafta kalsınlar madem. Şirin hamile olduğunu görürsek paşadan olduğunu anlayacağız. Küçük Azap'ın şöyle hesaplayalım. 2023 Eylül başı doğdu. Ağustos'un son 1-2 günü de Eylül başı. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'ın da yeni şeyindeyiz. Şu anda 14 aylık küçük Azap. 14 aylık. 24 aylığı bir hesaplayın işte ne kadar gelişeceğini. Benim videolarda anlattığım köpekler 5 yaşına kadar bile tam oturuyorlar böyle. Yani 5 demeyelim de küçük Azap'ın 3 yaşında, 3,5 yaşındaki kasasını düşünün. Tabii ki bunda dumanın da faktörü var.
Ama baba tohumu şeydir. Çok kuvvetlidir, güçlüdür. Dumom. Kızım bu Bozi sizi çok mu rahatsız ediyor Dumoş? Bu çılgın Bozi. Dumom benim. Çok mu rahatsız ediyor sizi Bozik? Ya Bozik dur. Bozik. Senin adın Bozi ya, ne Bozik'i? Bozik ne? Bak nasıl öpüyor suratımı. Dumoşum benim. Gurcem. Gurcik. <laughs> Gurci. Ne yapıyor fındıkım benim? Ya Bozi sizi rahatsız ediyor biliyorum. Siz çok hanımsınız. Çok akıllısınız siz. Çok hanımsınız. Çok karakterlisiniz. Bozi biraz rahatsız ediyor. Heh. Bak. Ne oldu? Çapkın. Aa, Lady, Şirin niye bu kadar şey yaptın? Kızana mı geçiyor? Oo, daldı. Ha, o dalıyor. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bekleyelim. Gurce bir ara acayip uyuz sarmıştı arkadaşlar. Hemen dikromek parazit hapı, ardından güçlü 2 santim iomek vurdum. Hemen uyuzları kapandı. Arabada şey taşıyorum. Böyle birkaç tane şırıngaya şey çekmişim. Iomek çekmişim. Ben yolda arkadaşlar böyle uyuz köpekler gördüğüm zaman çok üzülüyorum. Çünkü o hayvan kaşınıyor, çok rahatsız, yardım edeni yok. Yakalayabildiklerime hemen orada hemen iniyorum arabadan, gel gel diyorum. Bakıyorum kaçıyor. Ah diyorum uğraştıracak. Biraz peşine gidiyorum. Yakalayabildiysem veya direkt yakaladıklarımı hemen orada çekip 2 santim, 1,5 santim iomek vuruyorum. Sonra yoluma devam ediyorum. Artık diyorum gerisi Allah'a kalmış. Geçen gün mezbaneye gittim. Mezbanede bir tane vardı. Gel gel yaptım, baktım hiç gelesi yok. Biraz daha böyle bir gel gel yaptım. Gene baktım hiç gelesi yok. Sonra orada şey var, Ömer var mezbanede. İyi bir kardeşimiz. Abi dedi o 2 senedir dedi, nereden baksan bir sene, bir iki senedir o şekilde dedi. Yani o şekilde yaşıyor. Ya dedim gene yapsaydık iyiydi ama yakalayamadık.
Evet, herkese hayırlı günler. Bıraktık. Siz istediniz, biz yaptık. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Doğru bir üretici olmak istiyorum. Paşa Şirin'i niye eşlemedim? İşte Şirin'in Savaş abideki yavrusu geldi. Bak cesur da sert bir köpek olmasına rağmen. Yavrusu geldi. Biraz dedi aynı anne antikanın huyları, mıymıntılık varmış. Bundan vazgeçtim. Bu şekilde yavru insanlara dedim ben vermem. Benim vereceğim yavrular sert karakterde olmalı. Sonra bana yazıldı. Uğur dedi ben istiyorum arkadaş dedi. Yani illa dedi boğuşacak, boğuşsun. Belli olmaz bak, çıkabilir işlerinde çok acayip şeyler. Ben istiyorum dedi. Tamam dedi. Ben de bir anket yaptım. Baktım büyük oranla eşle deniliyor. O yüzden Paşa Şirin'i koyduk. Geç kararımı verdik. İnşallah eşleşirler, bilmiyorum. Yani bakıyorum ama. Yani aslında videoyu bitirmeden bir şey denemek istiyorum. Denemeden geçmeyeceğim. Bakacağım Azat'a da aynı şeyleri yapıyor mu? Onu bir görelim de. O yüzden sonra diyoruz ki en azından eşleşir eşleşmez. Evet, veriyor. Bu da demek oluyor ki Paşa ile eşleşebilir. Hani bakın bu kangallarda var ya, işte kardeş eşleşmeleri yapmıyorlar. Bu belki ondan kaynaklanıyor olabilir, hatırlıyorsunuz. Bir kere aslında muazzam bir videoydu. Çoğu insan izledi. Fıstık kızandaydı, hatırlıyorsunuz. Getirdim. Fıstığı çıkardım. Azap ve Azat da oradaydı arkadaşlar. Fıstığın kızan olduklarını biliyorlardı. Burunlarını bile çevirip fıstığı koklamadılar. Diğer erkeklerin hepsi fıstıkla eşleşmeye çalışıyordu. Müthiş bir örnekti. Yani gösterilebilecek en güzel örneklerden biriydi o video. Bak fıstık burada, bir iki tane erkek fıstıkla eşleşmeye çalışıyordu. Azap ve Azat oradaydı. Hiç buraya bile yaklaşmıyorlardı. Veyahut kızan savaşı vermiyorlardı yani. Gelip diklenmiyorlardı diğer köpeklere. Çok enteresan bir videoydu. Evet, bıraktık. İnşallah eşleşirler. Paşa çapkın. Boş geçmez bence. Hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.